Aradığınız kişi şu anda bir başkasıyla görüşüyor. Lütfen daha sonra tekrar denemeyin. Zaten sizi çok umursasaydı şu anda o telefonu kapatıp sizle konuşuyor olurdu.
Düşüren kim bu aşkı dillerden dile, isyan eder oldum. Şansa kanarı aydan oy yaşlanmış gösterse bile, yaşanmadan geçen yıllar utansın, yıllar utansın.
Gelmesen de kulaklarımı çınlat, çünkü his diyarı bu. Geceden geçti yarım. Ne senden ne serden geçti canım. Bugün de güçlü yanım, sensizken düştü yarım. Gelirsen bağır güzeli ihtişamım güç duyarım. Sevmek gülünç değil, seversen aşk uyanır. Gülleri geçtim, ben karda aşk bulanım. Sen bana gelmesen de ben aşka aşık olanım. Sen bana gelmesen de ben aşka aşık olanım.